Ya ben bazen insan ilişkilerinde sanki hep geri planda kalıyorum gibi hissediyorum. Güçlü olmak illa baskın olmak mı demek?
Aslında hiç de değil. Güç, ilişkilerde ne bağırmakla ne de hep önde olmakla ölçülür. Gerçek güç bazen sessiz kalmakta, bazen sınır çizmekte gizlidir. Yani biriyle tartışırken onun söylediklerine değil de kendi duruşuna sadık kalman da bir güç göstergesidir. Taktikler. İnsan ilişkilerinde güçlü duruş nasıl sağlanır? Sınır koyabilmek, hayır demeyi öğrenmek, kişisel alanına sahip çıkmak güç belirtisidir. Örnek, şu an buna zamanım yok demek, kırmadan sınır çizmektir. Kendine güvenli sessizlik, sürekli konuşmak gerekmez. Sessiz kaldığında rahatsız olmamak içsel bir güçtür. Tepki vermemeyi bilmek, biri seni provoke etmeye çalıştığında karşılık vermemek çoğu zaman üstünlük sağlar. Tutarlılık, ne dediysen arkasında durmak. İnsanlar seni nasıl konumlandıracaklarını buna göre belirler. Kendini değerli görmek, kendi değerinizi dışarıdan onay almadan bilmek, ilişkilerde denge sağlar. Dinleme yeteneği, güçlü insanlar başkalarını da gerçekten dinler. Bu güven yaratır.